Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada Kuranı Kerim satın almak. Rüyada Kuranı Kerim satın almak, kişinin bir ibadeti yerine getirmek için ya da hak yolunda yürümek adına yapacağı bir harcama ona rivayet olur. Rüyada cenazede Kur'an okumak. Bu rüya, sahibinin hayatının herhangi bir alanındaki görevlerini gerçekleştirme sıkıntısı yaşayacağı, sorumsuzluk yapacağı ve işlerin bu sorumsuzluk yüzünden gereksiz yere uzun süreceği rivayet olur. Bu rüyayı gördüyseniz eğer sevdikleriniz ile ilgili kararlar alırken daha dikkatli olmasınız, çünkü bu rüya aynı zamanda onları anlamsızca üzebileceğinizi ve tartışmalara sebep olabileceğinizi rivayet eder. Rüyada elinde Kuranı Kerim tutan birini görmek. Rüyada tanımadığı birinin elinde Kuranı Kerim gören kişinin, dünyevi arzulara kapılıp gitmiş, hak yolundan ayrılmış birine yardım ederek onu kötü yoldan kurtaracağı rivayet edilir. Ve bu vesileyle işleyeceği sevabın güzelliği ona müjdelenir.